Alishba, Münteha ve Ayhan'ın barışması için bir araya getiriyor. Münteha Ayhan'ın evinden ayrılıp kendi ailesiyle birlikte yaşamaya başlar. Ayhan Münteha'nın kendisini affetmesini ister fakat Münteha Ayhan'ı affetmez ve eve geri dönmez. Münteha ailesiyle birlikte Saniye ve Ferhat'ın düğün törenine katılır. Ayhan, Münteha'yı görür ve Münteha'nın yanına gelir ve ondan kendisini dinlemesini ister. Münteha ona, buraya seninle konuşmaya gelmedim der ve Ayhan'ın yanından gideceği sırada, Ayhan Münteha'nın elini tutar ve onun gitmesine engel olur. Ayhan Münteha'dan, kendisini sadece bir kez dinlemesini ister. Münteha Ayhan'ı dinlemez ve onun yanından ayrılır. Alishba bu durumu görür. Daha sonra Alishba Münteha'nın yanına gelir ve ona, lütfen içeriye gel ve benim için güzel bir saç modeli yap, saç modelimden hoşlanmadım diye söyler. Münteha ona, saçların güzel görünüyor der. Münteha'nın annesi Münteha'ya, Alishba'nın istediğini yapmasını söyler. Alishba, evet saçımı açık tutmak istemiyorum der ve sonra annesine, on dakikaya döneceğiz, evlilik törenin başlamasına zaman var diye söyler. Alishba Münteha ile birlikte içeriye girerken, Ayhan'a işaret eder onun da gelmesi için. Alishba Münteha'yı odaya getirir. Münteha Alishba'ya, düğünün ortasında neden saç modelini değiştirmek istiyorsun diye sorar. Alishba ona, bazen değişiklik iyidir, saçlarıma çiçek takmayı düşünüyorum. Yasir çiçek getirdi, çiçekler buzdolabında duruyor, gidip alayım der. Münteha Alishba'dan acele etmesini ister. Alishba odadan çıkar. Alishba Ayhan'ın yanına gelir ve ona, içeriye gir ve Münteha ile konuş der. Ayhan ona, Münteha'nın kendisiyle konuşmasını kabul edip etmeyeceğini sorar. Alishba ona, neden konuşmasın ki, sen çiçekleri getirdin mi diye söyler. Ayhan evet cevabını verir. Alishba Ayhan'a, Münteha çiçekleri çok seviyor, ona çiçek ver o da seni affedecek diye söyler. Ayhan ona, neleri sevip neleri sevmediğini biliyorum der ve Alishba'ya, şimdi gitmeli miyim diye sorar. Alishba ona, evet git onunla barış, ne kötü ihtimalle seni azarlar o kadar diye söyler. Ayhan kendisine yardım ettiği için Alishba'ya teşekkür eder ve gider. Bu sırada Münteha Alishba'nın gelmesini bekliyordu. Ayhan Münteha'nın yanına gelir. Münteha Ayhan'ı görünce şaşırır. Ayhan Münteha'ya, uzun zamandır özür diliyorum, lütfen beni affet der. Münteha ona, birbiri ardına gelen yanlış anlaşılmalar, ben sana böyle ısrar etmedim der.
Ayhan ona, bir hata yaptığımı kabul ediyorum, lütfen hayatıma geri dön ve yaptığım her hata için beni cezalandırabilirsin. Şikayet etmeyeceğim ama lütfen geri dön. Biliyorum birlikte geçirdiğimiz mutlu zamanlar hatırına, o anlar uğruna istiyorum diye söyler. Münteha ona, vazgeçilebilir değilim, istediğin zaman beni kabul edebilirsin veya suçlayabilirsin ve beni terk edebilirsin değilim, cevabım hayır diye söyler. Münteha Ayhan'ın yanından gideceği sırada Ayhan Münteha'nın elini tutar ve ondan kendisini affetmesini ister. Münteha ona bir şey söylemez ve gider. Ayhan'ın gözlerinde yaşlar akar. Daha sonra Alishba Münteha'ya, Ayhan seni neşelendirmek için çok uğraşıyor ama sen onu görmezden geliyorsun diye söyler. Münteha ona, onun sorunu ne olduğunu sorar. Alishba ona, aynı sorun bende de var, bir zamanlar sen de benimleydin, senin derslerini dinlemekten bıktım, şimdi sana ders verirken bana güceniyorsun diye söyler. Münteha ona, sadece nasihat verdiğini ama plan yapmadığını söyler. Alishba ona, iyi bir plan yaptım diye cevap verir. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.